Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz ve güzel oyuncu AlinaBoz yepyeni paylaşım etti. Ben de bu güzel paylaşımı kanalımda yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar, ünlü çiftimizden yepyeni paylaşımları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.